Evet, Vladimir, anne adı Maria, 07.10.1952 doğumlu. Bu Rusya Başkanı Vladimir Putin'in esmasıdır. Şimdi şansı ortalamanın üzerinde görünüyor Sayın Putin'in. Şansını düşürecek herhangi bir etken de yok. Gayet güzel. Esması ya bahis. Yeniden doğuş manasına geliyor bu. Hem cemali hem celali özellikleri olan bir esmadır. Yani kontrol edilmezse celali özellik kazanır ve insanın önünü tıkayacak hale gelir. Ama kontrol altında cemali olarak sürdürülebilir. Bu yeniden doğuş yepyeni bir sayfa açmak manasına geliyor. Çok güzel bir şey. Zaten Sayın Putin'in de Rusya'da yaptığı şey bu. Yani Rusya'ya yepyeni bir çehre kazandırdı. Yeni bir sayfa açtı. O komünizmden sonra gelen o kargaşa, işte Glasnost, Perestroika o kargaşalı dönemden sonra, Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Rusya tekrar kendisini bir sisteme getirdi ve ayağa kalktı ve orada zaten ekonomiyi de belirli sistemler kurarak, Rusya'ya yeni bir sayfa açarak, yeni bir şey vererek dünyada yine söz sahibi haline getirdi. Önemli devletlerden, hemen hemen en önemli devletlerden birisi haline getirdi. Bu ya bahis esmasının Sayın Putin'de, Sayın Putin vasıtasıyla bütün Rusya'yı etkilediğinin de bir işareti. Yalnız burada bahis esmasının hem cemali hem celali özellikleri var demiştim. Burada iki tane esma ile etkileşiyor bu. Bu bahis esmasının başarılı olabilmesi için bu iki esmaya da dikkat edilmesi gerekiyor. Bunlar Rauf ve Fert esmaları. Bunlar ana esmalar değil ama bahis esması ana esma ama ona etkiliyorlar. Ve onu yöneten esmalardır. Rauf, kalbi duygular demek. Burada eğer kalbi duygularına yönelirse, yani daha çok kişisel konularla ilgili olabilir bu. Ama devlet yönetimiyle de ilgili, yani kalbinden gelen seslenişe daha çok önem verirse burada hata yapması ihtimali artıyor demektir. Yani sisteme göre karar vermesi gerekiyor devlet işlerinde. Kendi özel işlerinde de yine kalbi duygular onun önüne engel çıkartabilir manasına geliyor. Burada bilmiyorum böyle şeyler var mı? Onun evli ve çocuklu olduğunu biliyorum ama daha önceki hayatında böyle şeyler olmuş olabilir. Evlenmeden önceki hayatında. Yani kalbi duyguları, duygusal yönü eğer kararlarının önüne geçerse hata yapacak demektir. Fert esması da etkiliyor. Fert de şu, Birçok kişiyi tek kişi gibi hareket ettirebilme kabiliyeti. Eğer bunu başarırsa burada da başarılı olacak demektir. Rusya'ya yepyeni yeni sayfalar açabilir, yeni başarılar kazandırabilir. Rusya'ya devlet olarak ve bütün Rusya'da yaşayan halklara aynı şekilde başarılar gelebilir. Ama fert esması burada onun sistemini kontrol ediyor. Yani öyle bir altyapı ve felsefe vererek insanları kendi plan programına inandırması gerekir ki bütün herkes onun planı programı dahilinde hareket etsin. Herkes ayrı ayrı bir taraflara çekmesin. Ayrı ayrı bir taraflara çekerse, fert esmasında başarılı olamazsa burada Rusya'nın kontrolü elden kaybetmesi, zayıflaması da gündeme gelebilir. Hatta dağılma bile ortaya çıkabilir. Burada onun bu yenilikler ve yeni atılımlar, yeni sayfalar açma sistemini kalbi duyguları ve bu fert esması, yani Rauf ve fert esması kontrol ediyor. Bu iki konuya dikkat edip bu iki konuyu kontrol altında bulundurması gerekiyor. Bunlara dikkat ederse başarılı olacağını ve Rusya'nın da Rusya halklarının da başarılı olacağını düşünüyorum. Ayrıca yardımcı esması ilk gelen Kur'an-ı Kerim'in 5. ayetinin bir bölümü Alak suresinin 5. ayeti olarak çıktı. Allemel insana malem yalem. Bu bilgiyle ilgili bir şeydir ve bütün sistemi de bilgi etkiliyor demektir ki insana bilmediğini öğretti manası bu. Bu özellikle araştırma, geliştirme, bilme, istihbarat bu gibi konularla ilgilidir. Hem kendi içinde hem de onun rakiplerini veya yeni gelişen konuları araştırma, bilme, öğrenme, yani bilime, bilimsel konuları araştırmaya çok önem vermesi lazım. Özellikle istihbarata çok önem vermesi lazım. Ve istihbaratta güçlü olursa bu yeniliklerle dolu sistemi gündeme getirebileceği ve uygulayabileceği ve burada başarı elde edebileceği de anlaşılıyor. Ve yani burada Rauf dedik, kalbi duygular, kalbi duyguları da bilgisine göre araştırarak ona karar verirse, sırf kalbi duygularını işin içine sokmadan bilgiyle birlikte ve bunu da insanları, bütün Rusya halklarını inandırırsa kendi plan projesine bir felsefeyle ve o doğrultuda hepsini hareket ettirebilirse başarılı olacak demektir. Bilgiye önem vermezse, kalbi duygularına ağırlık verirse ve insanlara inandıramazsa başarı tam tersi olarak celali etki gösterecek ve yeni bir sayfa açamayacak, yenilikler yapamayacak. Bu yenilik yapamamak demek şu manaya da geliyor.
Siz bir yeni bir sayfa açtığınız zaman bir işe başlıyorsunuz. Onu yarıda bırakma ihtimaliniz çoğalıyor demektir. Yani yeni sayfa açmak zaten eskiyi yarım bırakmak, tamamlanmadan. Ama bu hep yarım bırakmak, hep yarım bırakmak şeklinde tezahür ederse bu artık yeni sayfa açmak zarar veriyor ve celal nitelik kazanmış demektir. Onun için buna da çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bu bahis esmasının yöneten kişilerin bu kendi esmalarının bu özelliğine dikkat etmeleri gerekiyor. Vladimir Putin'in esması bu şekilde. Şansını bu şekilde daha da yükseltebileceğini düşünüyorum. İnşallah diyorum bu bilgilerin bir faydası gelir. Bu bilgiler ne derece faydalı olur? Tabii Sayın Putin'in Müslüman olup olmadığını bilmiyorum ama bu bilgilerin de ona faydası olabileceğini düşünüyorum. Eğer ona ulaşırsa bilgiler, bilemiyorum. Burada kardeşimizin bu bilgiler herhalde gazeteye yazacak. Yani bunları bu şekilde güzel bir şekilde özetleyip yazarsa inşallah bu bilgilerin yayınlanmasından da bir fayda ortaya çıkar diye düşünüyorum ki Bulat kardeşimiz bu konuda başarılı işler yapacağını düşünüyorum ve selam gönderiyorum kendisine. Evet, bir de Rustam Bey'in esması vardı. Ona da bakalım. Rustem, anne adı Vasiga, 01.03.1957 doğumlu. Onun da şansı yüksek. Burada yalnız şöyle bir şey var. Zülkuvvetil Metin. Celali bir esma çıktı ama çok güzel bir esma bu aslında. Sağlam kuvvet sahibi manasına geliyor. Zülkuvvetil Metin. Yani işini sağlam yapmazsa celali sistemde kalır ve önüne engel çıkar. İşini sağlam yaparsa burada kuvveti artar manasına gelen bir esmadır bu. Mucip esması ile etkileşimi var bunun da. Mucip acayip olağanüstü durumlar demek. Bunlar olumlu yönde de olabilir, olumsuz yönde de olabilir. Yani birdenbire her şeyini kaybedebilir. Tabii onun yönettiği o bölgedeki o devlet de aynı şekilde bundan olumsuz etkilenebilir. Ama birdenbire çok acayip mucizevi bir gelişme olup çok acayip kazançlar da elde edebilir. Burada önemli olan zul kuvvetil metin, yani kuvveti kazanabilmek, kuvvet sahibi olabilmek, yani başarılı olabilmek metine bağlı, yani sağlamlığa bağlı demektir. İşini sağlam yapmak ne demektir? Yalan söylememek, dürüst olmak, açık şeffaf olmak, kendi bilgilerinin doğru olması, yanlış bir şeyi inanmamak ve uygulamamak, Hareketlerinin doğru olması, içinin dışının bir olması, göründüğü gibi olması, olduğu gibi görünmesi. Bu özellikler olursa burada ona kuvvet sağlayacak demektir. Ama bir şeyler saklarsa, şeffaf olmazsa, açık olmazsa, doğru söylemezse, hatalı bilgiler verirse, etrafından da hatalı bilgiler ona geleceği için yanılabilir manasına gelir. Düşünceleri doğru olması lazım, inancı doğru olması lazım, sağlam olması lazım. Yani yaptığı her işi sağlam yapması lazım. Yani bu kişiler için örnek verecek olursam, mesela bir üretim yapan bir yeri düşünelim ve bir numune yapıyor. Bu numunede belli kalite özellikleri var. Onu göstererek sipariş alıyor diyelim. O siparişi aldıktan sonra oturup da bunun ben maliyetini biraz daha düşüreyim diyerek biraz daha kalitesiz malzemeden aynı görüntüde bir ürün yaparsa bu geçici olarak ona başarı sağlamış gibi görünür. Ama daha sonra onun iş yerinin kapanmasına bile sebebiyet verebilir. Onun için burada yani özü sözü doğru olmak derken ne söylediyse, mesela seçim konuşmasında ne vaat ettiyse onu yerine getirmesi, doğru söylemesi, halka doğru bilgiler vermesi, bu gibi şeyler sağlam, her konuda sağlamlık. Sağlamlığı elden bıraktığı zaman acayip sonuçlarla karşılaşacak ama bunlar olumsuz olacak. Sağlamlığa dikkat ettiği zaman çok acayip kuvvetlenecek, güçlenecek demektir ve bundan da halk da istifade edecek demektir. Burada yardımcı esma olarak ona Duhan suresinin 2. ayeti çıktı. Burada Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir şey var. Gelecekte insanların başına gelebilecek olan ahiretin ilerlemiş zamanlarında bir azap. Bu dünyaya göktaşı düşmesi şeklinde yorumlanmış veya dünyanın kutuplarını yer değiştirmesi, takla atması şeklinde de olabilir. Burada insanların çok azap çekecekleri, sıkıntı duyacakları bir dönemden bahsediyor bu Duhan suresinin 2. ayetinde. Bunun o bölümü Rüstem Bey'e bir yardımcı zikir olarak çıkıyor ki bu onu ilgilendiriyor demektir. Şöyle Rabbena ekşif ennel azab inna müminin. Burada inanan insanlar bu olağanüstü doğa olayı karşısında şöyle yalvarıyorlar. Diyorlar ki Rabbimiz bizim bu sıkıntılarımızı kaldır. Çünkü bizler müminleriz. Yani burada Rüstem Bey'in ve sisteminin de inançla bağlantısını da söylüyor. Yani Müslümanlıkla bağlantısını da ortaya koyuyor ki burada mümin olduğu için özel bir yardımın ona gelebileceğini de burada anlıyoruz. Ve bu ona bu bilgi aslında onun kuvvet kazanmasına da yardımcı oluyor ve işlerini sağlam yapmasını da buradan güç alarak yapıyor diye ben böyle yorumluyorum. Yani burada müminlere özel bir şey, bir özel bir durum ve özel mucizevi lütuflar olabileceğini ve bu istikamette giderse bunlara ulaşabileceğini de anlıyoruz ki burada Müslümanlığı önde tutması ve bunun eğitimine, geliştirilmesine önem vermesi özel bir önem arz ediyor. Burada tabi Rusya Federasyonu içinde midir veya ayrı bir bölge midir onu bilemiyorum. Ama burada önemli olan yönettiği sistemde sağlamlığın Müslümanlıkla birlikte olabileceğini de anlıyoruz. Buna da dikkat ederse bu bilgiyi de ben Bulat kardeşime ulaştırmış olayım. Şansı yüksek olduğu için daha da yükseltebilme imkanı var. Çok güzel ikisinde. Yani zaten devlet adamlarının esmaları çok güzel ama böyle hep böyle bıçak sırtı, yani her iki tarafa da gidebilecek olan esmalar hata durumunda onlara olumsuz yansıyacak. Kişisel olarak da olumsuz yansıyabilir ve o kişisel olumsuzlukla da kalmaz. Topluma da olumsuzluk olarak yansıyabilir nitelikleri var. Ama olumlu yönleri de çok kuvvetli ve çok başarılı işler yapabileceklerini gösteren esmalar. Bu Zülkuvvetil Metin esması ayrıca ismi azam mıdır değil midir diye tartışılan da bir esmadır. Bu ismi azam hemen hemen en son esmalardan birisidir. Yani en büyük isimlerden birisi manasına gelir ve bu ismi azamla yapılan dualar reddedilmez denilir. Bu Zülkuvvetil Metin de 4 tane ismi azam olması muhtemel olan esmalardan bir tanesidir. Böyle kuvvetli bir esmaya sahip Rustam Bey. İnşallah bu verdiğim bilgiler yeterli oluyordur. Bulat kardeşim bunları kendi üslubuyla derleyip yayınlarsa ben de bu bilgilerin bu şekilde yayınlanmasından ve fayda getirmesinden mutluluk duyarım inşallah. Her şey gönlünce olsun diyorum herkes için.